Bazı şeyler vardır ki ihmal edilmemeli. İnşallah ben bunu yapmalıyım demeli. Peygamberin hayatı baştan sona nur dolu. Onu oku, onu yaşa, gönlünde yer etmeli. Bir yarışma düşün ki bir sürü ödülü var. Kimi küçük, kimi büyük, kimi geniş, kimi dar.
Hele en büyük ödül onu sen kazandın bil. Eğer sorarsan bana katılmakta yarar var.
Nedir o büyük ödül diye sorarsan eğer, altın bisiklet, tablet değilmiş bunlar meğer.
Asıl büyük ödülün peygamberi tanımak, öğrenmek ve yaşamak, budur önemli değer. Asıl büyük ödülün peygamberi tanımak, öğrenmek ve yaşamak, budur önemli değer. Onu oku, onu yaşa, söylemeye devam et. Ulaş bütün insanlara, anlatmaya devam et. Rabbim selamımızı Habibine ulaştır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Rabbim selamımızı Habibine ulaştır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Şanı yüce Rabbimiz bildiriyor bizlere. Bir peygamber gönderdik aranızda sizlere.
Öyle bir Resul ki o derdinizle dertlenir. Merhametli, şefkatli, çok düşkün müminlere.
Hayatında bereket, rahmet var girişinde. Umut aşılayıcı, hidayet tebliğinde.
Kur'an'ın mesajını tüm çağlara taşıyan, alemler huzur dolar onun önderliğinde. Kur'an'ın mesajını tüm çağlara taşıyan, alemler huzur dolar onun önderliğinde. Onu oku, onu yaşa, söylemeye devam et. Ulaş bütün insanlara, anlatmaya devam et. Rabbim selamımızı Habibine ulaştır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Rabbim selamımızı Habibine ulaştır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.